Evet, yeniden selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlışlıkla girdiğimiz dungeon'da 12 level olmuş. <laughs> Fakat sonrasında olayı toparlayıp görevi tamamlamıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim abi. Bu arada depocuyu buldum. Şu depocuya bizim şimdilik taşları koydum. Bunlara kullanmak istemiyorum. Henüz çok düşük level oldukları için biraz daha iyi silahlar verirse oyun bize onları kullanırız. Bu arada biz atı almışız arkadaşlar. Sonradan fark ettim ben onu. Ve acayip bir hıza kavuştuk. Bu çok iyi oldu. Evet, şimdi suyu temizlemek için Marshall'la konuşuyoruz. Konuştuk abicim. Şimdi ne yapıyoruz abi? Kristali bulacakmışız abi. Sandıkta bir düzenin kristalini bulacakmışız. Ha, şimdi zannedersem dur bakayım abi. Artık doğru dungeon'a <laughs> giriyoruz abi. Şunu bir tık geçen de demiştim. İleri alsak acaba, ama 14 seviye diyor abi ya. Yani canavar hasarı, zorluk değişikliği diyor. Biraz daha abi erken be. Şöyle bir 20 level oluruz da ondan sonra onu yükseltiriz diye düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz. Yani çok aşırı da kolay olursa, yani bir tık diyordum ama sanki o bir tıkı aşacak gibi. Bu arada burada attan inelim abi. Yürüyerek gidelim ki bol bol mob keselim. İşin zaten en zevkli kısmı da bu değil mi? Bu arada yetenek ağacında şöyle bir karar aldım. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı kararım ama arkadaşlar şey yapacağım. Ateşten gideceğim abi. Hani şimdi şurası ateş, işte buz bilmem ne falan gidiyor ya. Ateş üzerinde yoğunlaşmak istiyorum açıkçası. Ateş bayağı kuvvetli gibi geldi bana. Sizin de fikirlerinizi bekliyorum mutlaka. Bu oyunu iyi bilen kardeşlerim var içinizde. Bayağı bayağı iyi bilen arkadaşlar var. Yani ateş beni bayağı böyle sardı oynanış olarak. Skill olarak da hoşuma gitti. Sağlam vuruyor yani. Ve böyle toplu vuruyor gibi bir şeyi var. Diğerini böyle daha çok sanki tek tek bakar mısın? Yani tek tek atıyormuşsun gibi. Yani şimşek de olabilir ama ateş bilmiyorum daha böyle, mesela bakayım şimşek kaç veriyor, vuruyor? 59 falan vuruyor. Ateş ne vuruyor? Ateş 65 vuruyor abi. Ya biraz daha yüksek gibi geldi bana. O yüzden ateşi tercih edeceğim gibi gözüküyor. Şimdi de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bazen bazı kardeşlerim yorum yapıyorlar. Beni yanlış anlamasınlar. Ben bazen videoları arkadaşlar üst üste çekebiliyorum. Yani oyunu oynarken işte videoyu durduruyorum belli bir dakikadan sonra. Sonra tekrar devam ediyorum falan. Hani sanki şey gibi oluyor.
Söylediğiniz şeye diğer videoda işte yorum yazmıyormuşum gibi oluyor. Yanlış anlamayın. O onunla alakalı değil. Siz yorum yapana kadar ben zaten o videoyu çekmiş bulunuyor oluyorum çoğu zaman. O yüzden aklınızda bulunsun. Siz gene yazın ama. Her zaman yapmıyorum onu çünkü. Hani o videoda olmazsa da bir sonraki videoda zaten mutlaka yapacağımdır yani. Evet, şimdi bunu da nereye götürecekmişiz abi? Bütün kötülüğün kaynağına götürecekmişiz. Bu arada biz elimize şöyle bir şey aldık. 7 hasarı varmış abi. Ve bu da çift elliymiş. Saniyede 0.4 abi. Tabii ki de seni takacağız. Bu neymiş abi? İntizam kristali. Ha, bu görev itemiydi. Bu arada yakalığımı da eritmemişim. Eritebilirim de, satabilirim de. Duruma göre bakacağız abi. Şimdi hop. Oğlum siz bana bakıyorsunuz, ben size bakıyorum. Ben gelemiyorum, siz niye gelmiyorsunuz? Evet, şu görevi de bitirelim. Şöyle bir... Oh yavrum, böyle gelin bana ya. Vallahi bile hop şöyle içinize dalayım. Oh, hem para hem XP. Böyle gelin abicim ya. Bir tane bir tane geliyorsunuz. Ayıp yani, yakıştıramıyorum size. Tamam, abartmayalım ama. Yine de abartmayalım. Güzel. Devam abicim. Şurada bir sandık gördüm. Hop. Ulan sen de mi be? Ne çok paralı sandık koymuşsunuz oğlum ya. Oğlum Adment'e o zaman biraz fazla verin de bize sandıkları açabilelim yani. İlle premium mu olacağız yani? Oyunu beleş yapıyorsunuz diye oyun parasından daha fazlaya getiriyorsunuz ya. Yap o zaman oyunu 100 lira 150 lira. Bir kere alsın millet. Bir daha rahat etsin ya. Bu neydi abi? Bak Admert 7 tane düştü. Ulan. <laughs> Sanki duydu bizi ya. Hiç düşmeyen Adment yaratıktan düştü. Hem de 7 tane birden. Ya bir ihtiyaç oldu belli yani bunun. Bunu ver abi bol bol. Bu arada neredeyiz abi? Oo, az kalmış lan. Oğlum sen de 2 skill'i ölüyorsun ha. Koca götünde dayanamıyorsun yani.
Ya sizi almadan gider miyim oğlum ben ya? Siz o kadar uğraşacaksınız, benim karşıma çıkacaksınız, emek vereceksiniz. Ben sizi almadan gider miyim? Oh, level 13 yavrum benim. Yıldırım darbesi serbest kılınmış. Yıldırım istemiyoruz ki biz. Bak şimdi ben alev istiyorum. Bir tane verdim. Alevimi güçlendirdim. İşte bu abi. Oğlum güçlendirdim işte. Ne hala kaybolmuyorsun? Yıldırıma mı? Yıldırıma da mı vermem gerekiyor? Anlamadım. Yok zaten puan yok. Vermek istemiyorum. Ateşi güçlendireceğim. Hala 65 vuruyorum ama bilmiyorum neden. Bu arada ulan buz da fena değilmiş ha. Büyülü mermi. Bu neydi? Bu da başka bir şey ama şimdi büyülü mermiyi biz normalde mi atıyoruz? Çarık omuzluk. Aha. 81 tane öz mü? Ne yaptın ya? Harbi mi diyorsun? Ha bu bizim normal vuruşumuz. Şu da sağ vuruşumuz. Tamam güzel. Ama bizim sağ vuruşta da düz vuruşta da hiçbir halt yok yani. Peki bunu ben buraya alsam, ha, bu da paralı değil mi? Tamam. Şimdi güzel oldu. Oo bak. Bütün kötülüğün kaynağına götürdük. Attık abicim kristali. Bütün kaynağı kötülüğü yok ettik öyle mi? Şimdi bıdı bıdıya rapor vereceğiz. Tabii ki yürüyerek gitmeyelim abi. Şöyle ışınlanarak gidelim. Şu tab tuşuyla değişiyordu. Kısa yolu ne bilmiyorum onun. İksirin. Hemen abicim şurada. Ha zaten göbekteymişsin tamam. Hemen şöyle havalı havalı binelim atımıza. Yani bu kadar adamın içinde bu kadar bineğin içinde şunun neyi havalıysa. <laughs> Olsun abi en azından hızlı. Harbiden hızlı ama. Şaka maka harbiden hızlı. Evet baba. Bu da tamam. Oo keten pelerin. Tamam. Teşekkür ederiz. Nerede abicim? Hasarımız artacak. Hareket hızımız artacak ve 0.14 yalnız. 0.014. 2 de blok değeri var bunun. Bunda zırh değeri varmış. Tamam bunu giyeceğiz. Belli ki bu çok daha iyi. Şunu bir açalım abi. Hareket hızımızı düşürür ama hasarımızı arttırıp tüm direnç değerlerine de artı 2 veriyormuş. Tabii ki mantık olarak bu. Şurada bir zümrüt daha geldi. Bu da bunlara takılıyormuş. Şu anda takmak istemiyorum. Şimdi sıradan nesne, sihirli nesne. Ulan bizim çıkardığımız da aslında daha iyi gözüküyor. Sihirli nesne diye gözüküyor. Onu satmayacağım abi. Onu satmayacağım abi. Şöyle bir şey yapacağım. Bizim bir görevimiz vardı ya abicim.
Şimdi bizim demirci abimiz hangisi? Nerede? Şöyle bir bakalım. Şuydu değil mi? Dur bakayım, bu muydu? Yok, bu abi değil. Demirci abi zaten belli olur. Ha bak, çekiç sesi duyduysan orası Blacksmith abidir. Şunu çek bakayım lan. Oğlum çekil lan. Nesneyi erit. Aynen abi. Şimdi nesneyi eritme görevimiz vardı. Şunu koy. Aa, burası eritmiyor lan. Şunu bir eritelim. Bak 2 oldu. Tamam. O zaman seni de satarız abi. Şurada görünümler açıldı diyorsun. Hiçbir şey açtığın yok. Ha, parayla mı lan? Bak şunda ne açık mesela? İster böyle görünür, ister böyle görünür diyor. Hiçbir fark göremedim ben. O da ayrı bir şey. Neyse, bunlara sonra bakarız. Şimdi abi sen al babacığım şunları bizden. Tamam. Şunları gidelim abi şeye bırakalım. Şimdi kasada çok da fazla yer yok ama şunları şöyle şimdilik bir koyacağım abi. Daha sonra toparlarız. Onları da kullanırız derken o zaman bu bölümü bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.